Rüyada uçurum görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Uçurum görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada uçurum görmek. Rüyada uçurumdan düştüğünü görmek, kötü ve acı haberler alabileceğinizi işaret eder. Uçuruma düştüğünü görmek, evliliğinizin kötüye gideceğini yorumlanır. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.